Merhabalar, yine bir video ile karşınızdayız. İlk önce tabii ki bir önceki videodan kalma ödevimizi kontrol edeceğiz. Yine asistanım ödevini yapmış ve doğru yapmış hepsini. Bir kontrol edelim. Мы biz demekti. Bizim kapımız diyeceğiz. Diğer bahsettiğim gibi мягкий знакla bitmesine rağmen A ya da Ya ile bitmemesine rağmen dişi cins olan bir kelimeydi. Это наша дверь. Evet, doğru. Это наша дверь olacak. Словарь yine мягкий знакla biten fakat мужской род olan, erkek olan bir kelime. Это ваш словарь. Bu da doğru. Erkek olduğu için вы ваш olarak geçiyor buraya. Evet, муж koca demekti biliyorsunuz. Ты nasıl geçecek buraya? Это твой муж. Мужской род olduğu için мужской род bir sıfatla onu niteliyoruz. Evet, жена eş demek, kadın olan eş demekti. Dişi cins görüyorsunuz ki. Onun eşi derken onun e, her cinste мужской родda, женский родda ve средний родda его olarak yazılacak. Biliyorsunuz ki burada da değişmemiş, это его жена demiş. Ben bugün size padejleri anlatacağım. Rusça'da altı tane padej var. Bu padejlerin isimlerini öğrenelim ki öğrenirken bize kolaylık olsun. İlk padejimiz именительный падеж. Yani yalın hal. Birincisi. İkincisi родительный падеж. Şuna yalın yazalım. Buna da in hali. Öğrenciler bunu Ahmet'in arabası, Anna'nın arabası olarak hatırlarlar. Üçüncüsü винительный падеж. Bunların kısaltmaları var. Gözünüzü korkutmasın ama ben görün istediğim için yazıyorum. İ hali. Kitabı okuyorum, seni seviyorum. Da iyi hali. Dördüncüsü дательный падеж. Bu da E hali. Anneme mektup yazdım. Babama şunu söyledim. Evet. Beşincisi творительный падеж.
Bu ise ile hali. Annemle sinemaya gittik. İle hali. Bardakla çay içtim. Limonlu çay içiyorum gibi e, kullanımları var. Altıncısı ise предложный падеж D hali. Nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum. İzmir'de oturuyorum gibi kullanımları var. D hali. Padejleri böyle gördüğümüz için şimdi именительный падеж'e devam edebiliriz. Bizim şu ana kadar gördüklerimiz hep yalın halde именительный падеж'de. Именительный падеж'de мужской род, женский род ve средний rod'u öğrendik. Bugün neyi öğreneceğiz? Çoğulları. Kelimelerin, her kelimenin çoğulu var. Çocuk, çocuklar gibi. Rusça'da bakalım biz nasıl çoğul yapıyormuşuz onu öğreneceğiz şimdi. Evet, başlığımızı yazalım. Именительный падеж, İ P yazıyorum ki e, kısaltması böyledir. Именительный падеж множественное число. Yani çoğul. Her kelimenin dediğim gibi çoğulları vardır. Мужской род, женский род, средний род ve çoğul. Мужской род bir kelime bakalım. Стол. Stol sessizle bitiyor ve мужской род olduğunu biliyoruz. Biz bunu çoğula geçirirken ne ekleyeceğiz? Nasıl bileceğiz arkadaşlar? Bakınız, мужской род ve женский rodlar çoğulda ı ya da i alırlar. <clears throat> Средний rodlar ise çoğulda a ya da ya alırlar. Peki ben bu мужской род ve женский rodların I ya da i alıp almadığını nasıl bileceğim? Nasıl I ya da i alacaklar? Şöyle bizim Evet, мужской род ve женский roddaki kelimelere I ya da i getirirken yedi tane harfimiz var. K, G, Ç, J, Ş, Ş, iki, dört, altı ve H. Bu yedi tane harfi gördüğümüzde arkasından i geleceğini bilmemiz lazım. Мягкий знакla bitenlerde aynı zamanda мягкий знak'ı düşürerek i alırlar. Bakalım stol L ile bitiyor. Bu yedi harfin içinde var mı? K, G, Ç, J, Ş, Ç, H. Bu harflerin içerisinde L var mı? Yok. Olmadığı için demektir ki i almayacak. Ne alacak? I alacak. Столы. Vurgu yer değiştirir. Столы olur. Gelelim dişi cins bir kelimeye. Книга.
Kniga kitap demekti biliyorsunuz. E, bu sonundaki sesli harf düşer. Geriye ne kalır? G. Bu G bu yedi harfimizin içinde var mı? Evet var. O zaman ne alacak? İ alacak. Книги. Student. Öğrenci demek. Student'tan aynı. Bu T harfiyle biten student kelimesi bu harflerden birine sahip mi? Değil. Sonundaki harften bahsediyoruz tabii ki. O yüzden i almayacakmış. Ne alacak? I alacak. Студенты. Peki daha önce de görmüş olduğumuz karandaş. Karandaş bu harflerden birine sahip mi sonunda? Evet. Özellikle bunu örnek verdim çünkü sadece dişi cinsli oluyor zannetmeyin. Karandaş, Ş harfi ne gelecek arkasına? İ. Karandaşı. Vraç, doktor demek. Vraç da Ç harfiyle bittiği için yine arkasına İ alacak vraçı. Ruçka, dişi cins. Tükenmez kalem demek, dolma kalem demek. A harfi düşecek. K kaldı. K bunların içinde var mı? Evet var. Ne olacak peki? Ruçki. Şuraya yazalım. Ruçki. Evet, I ve İ aldığını anlamış olduk. Galiba eğer sessiz, bu, bu harflerin içerisinde olmayan sessizler varsa o zaman I alıyor. Eğer bu harflerin içerisinde olanlarla bitiyorsa İ alıyor. Bu sesli harflerin düştüğünü de öğrenmiş olduk. Gelelim Sredni Rod'a. Sredni Rod'larda A ya alıyordu çoğulda bahsettiğimiz gibi. Şunları siliyorum. Çünkü Sredni Rod'lar bunlarla işimiz olmayacak. A ve Ya alacak Sredni Rod'lar çoğulda. Mesela mesta. Mesta yer demek. O ile biter. Sredni Rod bir kelimedir. Çoğulu ne olacak? Tabii ki A'ya dönüşecek. Mesta. More. O ve Y ile bitenler Sredni Rod'tu biliyorsunuz. More nasıl olacak? Y A'ya dönüşemeyeceğine göre Ya'ya dönüşecek. Maria olacak. Gazeta bir dişi cins kelime. A'sı düştü. Bu T yedi harfimizin içinde miydi? Değildi. Ne olacak? Gazetı.
Evet, çoğullarda yedi harfimize ve мягкий знакla bitmesine dikkat edeceğiz. Geri kalanlar I ya da İ alacaklar. Средний родlarda A ya da Ya alacaklar. Çoğullarımız böyle. Bugünlük çok teşekkür ediyoruz. Öpüyorum hepinizi. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.